Cumhuriyet Halk Partisi'nin 37. Büyük Kurultayına kurultay delegesi olarak katılan CHP Alanya İlçe Başkanı Coşkun Karadağ bir mesaj yayınladı. Karadağ, kurultaya büyük bir ilgi olduğunu ifade etti.
Evet, şu an Cumhuriyet Halk Partisi'nin 37. Genel Kurulu'ndayız. Gerçekten şu an çok büyük bir ilgi var ve ikinci yüzyıla hazırlanan kadroları şu an Cumhuriyet Halk Partisi seçmek üzere. Parti meclisine çok yoğun ilgi var ve bu ilginin de özellikle genç ve kadın adaylar dikkatimizi çekiyor. İnşallah ikinci yüzyılda Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarını hep beraber birlikte göğüsleyeceğimize inanıyorum. Ben buradan şimdiden tüm genel başkanımızı dün seçtik biliyorsunuz. Bugün de parti meclis üyemizi seçeceğiz. Genel başkanımıza hayırlı olsun diyoruz. İktidar yürüyüşümüz yeniden başladı ve şu anda da parti meclis üyesini seçtikten sonra gerçekten ikinci yüzyıla iktidar olarak gireceğimizi kesinlikle inanıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.